Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşım Emir'le beraber Car Parking 3D oynuyoruz. Arkasında da kardeşi Elif var. Kardeşine göre değil mi Mira? Ben BMW ile oynuyorum. Arkadaşım da Supra ile oynuyor. Emir açtım, hadi oyna. Arkadaşlar bayağıdır video atmıyordum. Özür dilerim onun için de. Oğlum bu ne? Emir babam nerede benim? Mira gene aynı şey yapacaksın. Gene online'a girip şey yapacaksın.
Şeyi alacağım gene.
Bugatti mi? Tamam. Bakın deli, deliyim, gözü kara deliyim, yakarım, Roma'yı da yakarım. Bekle. Ben şöyle bir AFK durayım, kusura bakmayın. Bir de gene adam uçuyor.
Yiyin. Hatta. Hatta.
Mira şimdi buraya gel. Şunu seç. Seçim olayına.
Rengini sarı olsun mu bu sefer?
İstediğini yap. Emir beni takip et. Hadi gelin arkadaşlar. Emir dediğim komşumuz da balkonda şu an. O da balkonda oynuyor nedense. Tut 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 tut. Bayağıdır Car Parking videosu da atmadığım için 3'te atıyorum ben. 31 Emir. <laughs> Plakama görmeyiniz lütfen. Lütfen. Please please. Gözlerinizi kapatın plakayı görmek istediğinizde. Araba bu arada 0'a 0 olduğu için kaldırımdan çıkmıyor. Kamper de var. Bak dik çıkamıyor. Tabii hızlı çıkarıyor. Nerede bu Emir Baba Biro? Onu nasıl satayım? Bat bat diyala diyala mango mango.
Abi. Abi rengini nasıl değiştireceğiz?
Çık oradan gene. Renk olacak. Oradan yap. Tut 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 tut. Arkadaşlar bakın.
Renk mi?
Takip ediyorum hadi seni.
Abi renk yazmıyor ki.
Emir seni takip ediyorum hadi. Tamam seni takip ediyorum hadi sen git. Oğlum YouTube'dayım hadi. Tamam hadi.
Abi.
Nerede lan bu?
Yok abi burada mı çıkacak?
Evet. Hadi. Bir bas. Bas bas bas. La bas bas. He. Sağır ettin yemin ederim. Bat bat diyala. Benden daha güzel drift atanlar vardır. Onlar hava amaçlı değiller bu.
Tamam abi şimdi ne yapacağım? Beyaz yaptım.
Tamam dur sonra bakarız da. Şu an bir şey yapamam. Elif de oyunda değil ki.
Ama rengini seçiyorum.
Tamam Elif oyunda değil ama. Evet değil çıkmış.
Watchable. Wood. Adam arkadan girdik.
Seçtim artık rengini.
O da bana girecek, haberiniz var mı?
Kariyer yapayım mı?
Baba bak. İstediğin evet, kariyere yapacağım. Yok multiplayer de multiplayer. Arabada yeni manitam. Ya oğlum şerefsizlik yapma, vurma.
Ben bunu yaptım.
Kaçma vakti yoksa bunu dövecek. O oraya kaçıyor, ben buraya kaçıyorum anasını satayım. Kimin kimin kovalıyor? Dön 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 kovalacağım. Şöyle bir bas. Arkadaşlar tabletim kırılmıştı. Onu söyle, kırıldı daha doğrusu, ben kırdım da. Ona sık sık video gelmeyebilir. Anam anam başım döndü yemin ederim. Tut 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 tut. 50.000 dürüş yapmışım lan. Oha. İkinci de Emir Biro. Ben hiç biz şimdi bundan şimdi balkondan balkona konuşuyorduk bir anda.
Abi bu mu? Niye şimdi?
Üf, Mira girme ya. Ne yaparsan yap. <laughs> Adam takla attı. Watchable. Arkadaşlar BS videolar atmıyorum yani Brawl Stars. Watchable. Ben dörtleri yakacağım da. Dörtleri yak. Dikkat et kankam. <laughs> Ben dörtlülük adamım. Watchable. Dön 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 dön. Bas. Ne yapıyordum geri geri? Niye bu da?
Ne yapıyor?
Naruto Sasuke. Naruto Naruto. Supra bas lan gaza. Supra. Supra. Watch me. Dı onunu satayım, ne güzel dedi attım. Bas bas. Ananın amanın. Nerede lan bu? Başlangıç noktasına gitti herhalde. Evet. Senin ben başlangıç noktasına ışından. Geldim ki. Mira Elif geldi şimdi de.
Tamam gidiyor.
Geldi mi? Tamam.
Miraç.
Okey. Bu şifreyi giriyorum.
Ama yanlışlıkla oraya bastım da.
Bağlanıyor diyor Mira, bu ne? Sen neredesin? Ya sen ne yaptın Mira ya?
Bir şey yapmadım.
Sen başka bir yere gidin. Çık oradan. Ben çıkabilirsin.
Arkadaşlar videomuz buraya kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bu arada DVM nasıl? Gara şimşek. Hadi bay bay.